Evet, yine Belen Paris, kutsal topraklardayız. Yine bir et pişirme sanatı yapıyoruz. Bakınız doğa. Sabah köpekleri saldık. Kavkanımızı vurduk. Bugün menasibimiz de bu varmış. Dağları çek. Sen. Anlatmaya gerek yok. korosta alanlar Evet, taharatını atmadan olmuyor. Vay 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 vay. Evet. Of oh, of oh, of. Oh. Antalya'nın kurma istirahatı was, Quatsch